Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videomuz karşınızda arkadaşlar. Bugün sizler babaanneme nargile içtim şakası yapacağım. Ama bakalım ne cevap verecek acaba? Arkadaşlar ilk başta abone olmayı unutmayınız ve like atmayı, tuşuna basmayı, yorum yazmaya, ben abone oldum teşekkürler yazmayı da unutmayınız arkadaşlar. Şimdi geçelim. Babaanne, ben nargile içtim.
Hayır. Tamam. Tamam bunu alayım. Şöyle. Niye öyle bakıyorsun? Yapmayacağım. Günah. Onu da hayırsız olursun sen yapma. Öyle ayıp. Kimse duymaz. Babaanne.
Ne yaptın babaanne?
Ay tabii canım ayıp ya. Yaşın kaç başın kaç. Sen devlette millette hayırsız mı olacaksın? Allah.
Babam da dursun, bana ne?
Hayır, hayır. Hayır hiç olamaz.
Neden olamaz?
Sen beni mi kandırıyorsun?
Yok, kandırmıyorum.
Yok. Yalan söyleme.
Kandırmıyorum.
Kandırıyorum.
Kandırmıyorum.
Hayır babaannem ama. Sakın babaannem sakın. Sakın duymayayım da görmeyeyim de. Sakın.
Hiç kimseyi sevmiyorum.
Niye?
Vay bana baktı mı? Çünkü şey, cin girdi içime.
Neden bakmadı yok? E?
Cin girdi içime.
Gel ben ne göreceğim şimdi. Dur dur, bir şey olmaz. Bir şey olmaz babaannem, hiçbir şey olmaz. Sen Allah'a dua et. Ondan sonra güzelce değil mi? Ondan sonra abdestini al. Ondan sonra orucunu tut. Ondan sonra Allah sana her şeyi bilir babaannem sana.
Tamam şey diyeceğim babaanne. Bitecek mi?
E?
Bitiyor mu?
Ne?
Anladım.
Daha var babaannem, daha var.
Nasıl var babaanne?
Daha var babaannem, çok yapıyorum da. Ondan sonra
Babaanne benimkini yapalım, sonra seninkini yaparız.
bebeğin hayrına, bebeğin hayrına da vereceğiz ya babaannem.
İlk başta ben yapayım, veri verin.
Hayır babaannem, ben bunu yapayım bitireyim sen öyle yap babaannem. Tamam babaannem.
He?
Ben bunu yapayım bitireyim sen öyle yap babaannem.
Belki.
Sakın sakın. Allah taş.
Sana da işte özürler bana.
Aa, Allah seni taş eder, Allah seni sevmez. Ondan sonra sana bir şey vermez Allah o zaman. Bilmez. Bu çocuklar hayırsız. Ben buna bir şey vermeyeyim dedim. Hiçbir şey vermeyeyim ben buna dedim. Öyle olur mu babaanne? Hayır yapar olmaz devlete millete hayırlı olur babaannem.
Babaanne. Babaanne.
E babaannem.
Kamera arkası. <laughs>
Ana! Güle! Güle oğlum. Tepeler olsun ya Rabbi. Tepe tepe.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tuvalette.
Tepeler olsun. Nasıl torunsun lan sen bana böyle diyorsun ama Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi babaannem de böyle oldu. Ee, trollendi. Evet evet babaanne, e, bir şey demek demek ister misin kameraya?
Bir şey demem kuzum aman dur, niye oraya beni çektin ulan?
Allah.
Babaannem, babaannem kapat ulan, kapat Cumali, beni kimse görmesin.
<laughs>
Kapat oğlum, kapat lan. Kapat, kapat aşkım kapat.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.